Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash Royale'in dördüncü bölümünü çekeceğiz. Bugün sizlerle birlikte turnuva var. O turnuvaya katılacağım arkadaşlar. Çok güzel bir şey olacak. İnşallah turnuvada da en sona kadar ilerleyeceğiz. Ee, arkadaşlar turnuvada e, mega deste mega ganimet diyordu. Destem bayağı bir geniş. Ee, kendime göre güzel bir deste yapmaya çalıştım. Şurada bana daha temin bir tane güzel bir kart açıldı. O nerede, onu bulabilir miyim buradan? Neyse. Neyse ya. Bilmediğimiz kartı kullanmayalım şimdi. Şimdi başlayalım. Ödüller zaten en sonda yedi bin beş yüz altın. İyi hadi. sekiz galibiyette on iki ara, on ikinci arena muhabbet veriyor bize. Sandık veriyor. Neyse. Başlayalım bakalım ne kadar ilerleyeceğiz. Evet. Şimdi attığımız kartı bir daha almak gibi bir durum yok bunda. Yani çok uzun süre geri gelmez. Şövalye. Şövalye o Pekka'nın canını birazcık daha indirseydin güzel olurdu. Ama böyle yaparsak daha iyi olur. Çünkü o hem o görünmüyor. O tehlikeli. Siz Valkür'le beraber gidin. O elektro büyücü ağlattı. Şimdi bu cellatı benim mini Pekka'm ne yapar? İçinden geçer. Bu elektro büyücüye zaten bir şey atmaya gerek yok. Ah, oduncuya bir tane daha vursaydı güzel olurdu. Ateş ruhları. Şuradan şu balonu kaktıralım artık. Ona da bir tane iyileştirici atalım. İyileştiriciyi daha önce hiç kullanmadım. Ha, o bölgeyi iyileştiriyor. Güzel. Gayet güzel. Oho. Bizim tomruk gidene kadar adam kulemizi mahvetti. Neyse, oraya klon atmaya gelmez. Şuraya bir tane şunu atalım. Şuraya da şunu atalım. Hmm, buradan bunu atayım. Tomruğu boşa gitti. Gayet güzel, gayet güzel. Madenciyi şuraya salacağım. Madenciyi savunma için kullanacağım. Şövalyeyi önüne atalım. Buraya da bunu saldık mı gayet başarılı bir iş. Şimdi arkadaşlar tehlikeli bir şey yapacağım çünkü cellat var. Ama başarılı olacak. Evet, oldu. Hayır ya, vurdu ya.
Ya ben ne yapıyorum ya? Niye attım ki onu? O mini Pekka, ah bir tane vursam var ya, bir tane. Yemin ediyorum çok bomba olacak. Ben galiba heyecan mı yaptım? Aa, Valkyrie oraya attım, iyi oldu. Güzel. Şu biniciyi de salalım. Hayır lan hayır, mezarlık. Kulemi mahvettin. Şuraya onun bir kulesini aldığımıza göre şuraya da şunu atalım. Hayır, o da bir kulemizi aldı. O da bir kulemizi aldı ve kötü aldı. Tarifi zor. Tamam, şifayı bastığımıza göre. Tamam, kule, kuleyi aldık arkadaşlar. İlk galibiyetimizi aldık. İlk galibiyetimizi aldık şükür. Ne oldu lan Trek? Ne oldu İbne? Umutcan yazmış yine. Hep de videolarımıza denk geliyor bu çocuğun yazdıkları. İlk galibiyetimizi aldığımıza göre bin T L ödülümüzü kazandık. Ee, iki galibiyete bu sandık. Sandıktan bana efsanevi çıkacağını sanmıyorum. Çıksa da pek umurumda değil ya. Benim kartlarla işim yok. Ben bu kartları seviyorum. Tek olursa isteyeceğim tek kart yani Mega Şövalye'dir. Başka hiçbir şey istemem. Biniciye vurdu. İyi mi yaptı, kötü mü yaptı anlamadım. Bir tane de buradan binici atalım. Şu iskeletleri yok edelim de elit, elit barbarlara vuralım. Oo, adam oradan tehlikeli bir kartla geldi. O kötü oldu. Şimdi bunu buraya attık. Bu mini Pekka adam kulemizin anasını sikti yani. Kulemizi mahvetti piç kurusu. Oraya bir oduncu ne kadar dayanır bilmiyorum ama. Bilmiyorum ama dayanmadı. Dayanmadı, herif çok sağlam geldi. Herif ikinciyi de vurdu. Bunlar çok kötü oldu. Bunlar çok kötü oldu. Herif herif bizi paramparça etti cidden. Galiba ilk mağlubiyetimi alacağım. Yani kartlar sürekli düzgün bir kart gelmiyor. Anlatabildim mi? Hadi kule biraz vur da bizim cehennem ejderhası sağ kalsın ya. Şuradan gidelim. Şuradan bunu atalım. Biniciyi de sal gitsin. Bunu da sal gitsin. Anasını satayım. Kart gelmiyor ki doğru düzgün.
Oradan binici bir şeyler yapıyor ama. yüz otuz canı kaldı onun da. Bunu buraya attık mecburen. Bunu buraya salacağız. Ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum ya? Adam beni mahvetti. Adam bizi bitirdi. Neyse arkadaşlar, bu arada gördüğünüz üzere Kolko Montana Instagram kanalımız da var. Onu da açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar linkini. Ee, orada ne yapıyoruz? Orada buradaki videoları paylaşmadan önce mesela şu videoyu şu saatte paylaşacağız. Anlatabildim mi? O şekilde oradan da kendi bilgilendirmemizi yapıyoruz. Kapak fotoğraflarını falan atıyoruz. Güzel bir sayfa. Orası da aktif. iki gün üç gün önce kurduk zaten daha. İlk mağlubiyetimizi aldık. Bu kötü oldu arkadaşlar. Hadi bu maçı da atalım. Ee, şimdi seni Valkür. Sağlam bir saldırma isteriz. Haydi beyler. Oho, bizim şifacı bir işe yaramadı. Ya hayır, oraya gitme, oraya gitme. Bu roket atar kızı da planımızı da bozdu ya. Ben niye bugün bu oyunu doğru düzgün oynayamıyorum? Cidden oynayamıyorum ya. Tamam, oraya bir tomruğu hallettik. Bunu buraya atalım. O bombacı zaten oranın anasını ağlatacak. Bir tane bombacı ya. Bizimkiler öfkelendi. Lan şu bombacıyı öldürün be. Şu bombacıyı öldürün be. Yemin ediyorum sana var ya. Şu boktan bombacı yüzünden. Kulemiz gitti, kulemiz. İçim yanıyor. Bu oyuna ne kadar değişik kartlar gelmiş ya böyle. Oyunum kastı, kartı atamadım ya. Klonu kullansam ne, kullanmasam ne. Şimdi orayı bir klonlarsam gayet güzel olur. Haydi beyler. Tamam, o, o kuleyi aldık, o kuleyi aldık. Oradaki klonlama işe yaradı. Hem de çok işe yaradı var ya.
Bravo. Bravo. O kuleyi güzel savunduk. Bravo. Şimdi şu madenciyi mi atsam? Dur bir dakika. Önce şuraya şunu atayım. Bu patlayınca hasar veriyor mu acaba? Hayır lan, kulem gitti. İkinci kulem de gitti. Bak bana bol şans deme. Orospu çocuğu bak. Bana bol şans deme. Bana bol şans deme. Kule atıyor ki. Korkak herif ya. Yemin ediyorum korkak herif. Korkak herif ya. Olmadı arkadaşlar. İkinci mağlubiyetimizi de aldık. Çok kötü gidiyoruz. Neyse arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videonun devamı bundan bir sonraki atacağım Clash Royale bölümü olacak. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.